İzlenmesi yasaktır ekibi Lincoln'u buldu.
Spor kamuoyunun ve Galatasaraylı taraftarların merakla beklediği Lincoln neden idmana çıkmıyor sorusunu birazdan izlenmesi yasaktır programı farkıyla sizlere önüne getireceğiz. Şu anda biz Casio Lincoln'un evinin hemen arkasında bulunan bahçesindeki balkondan içeri girip Lincoln'un evde nasıl vakit geçirdiği ve evinde neler yaptığını birazdan izlenmesi yasaktır programıyla ekranlara hemen getireceğiz. Şimdi Lincoln'un evine giriyoruz ama birazdan.
Lincoln evde ne yapıyor?
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim, yazıya yazıya. Lan depime göçeceksin yavaş. Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile. Kuzuya da çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Bıdı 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 gıdı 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 gıdı. Ya çelgi yahu. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Ecuk kıvır dedikçe de kıvır ver çekirge.
Ve beklenen an geldi. Casio Lincoln'un evine giriyoruz. Şu an çok dikkatli olmamız lazım.
Lincoln izlenmesi yasaktır kameralarını fark edince neler oldu? Ne yapıyorsun? Kapat da kamera, kamera, kamera.
Lincoln, no, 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 no. Lincoln, Lincoln evde ne yapıyorsun Lincoln? Niye idmana çıkmıyorsun da karı gibi evde temizlik yapıyorsun Lincoln?
No, no cevaplamayacağım. No cevaplamayacağım.
Lincoln, mikrofon, Lincoln saldırma Lincoln.
Çık dışarı.
Lincoln hayır Lincoln, neden idmana çıkmıyorsun? Neden Galatasaray taraftarlarını üzüyorsun?
Kapat kamerayı ya.
Hayır Lincoln, hayır. Soru cevap.
Hangi program?
İzlenmesi yasaklı Lincoln.
Okey.
Okey.
İçeri geçelim. Okey.
Röportajı aldık, tamam.
Kapat, kapat kamerayı, kapat, kapat.
Tamam, kapat kapat.
Kameralarımıza Lincoln röportaj yapmayı kabul edecek mi?
Ve Lincoln izlenmesi yasaktır kameralarını kırmayıp bizimle röportaj yapmayı kabul etti. Şimdi hemen kendisine ilk sorumu soruyorum. Lincoln, neden idmanlara çıkmıyorsun?
Efendim.
Neden insanların sinirlerini geriyorsun? Neden sorun çıkartıyorsun?
Şimdi ben antrenman sevmiyor. Ben antrenman, Adnan Polat'a da dedi ben antrenman sevmiyor. Yani ben gece çıkıyor antrenman yapıyor. Ama ben sevmiyor antrenman.
Lincoln, gece antrenman nerede yapıyorsun?
Barda içki, karı kız, ya onlarla antrenman yapıyor ben.
Yani arkadaşlarım keriz gibi, amele gibi çalışsın, ben paramı alırım, yıldız oyuncuyum, maçı değiştiririm diyorsun yani.
Aynen öyle. Ben sezon başı antrenman çok saçma geliyor bana da zaten. Ben girer maça, atar golü, attırır gol. Sonra parayı alır. Ben zaten problemli bir oyuncu. Ben yani sorun yaratıyor. Ben yapıyor.
Sen 3 yıldır sorun.
Ben 3 yıldır sorun ben yani. Problem, hep problem.
Peki Galatasaray taraftarı seni nasıl karşılar sence bu hareketlerini?
Galatasaray Forever number one. Galatasaray çok büyük bir takım. Galatasaray taraftarları beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyor. Onları buradan kucak dolu sevgiler yolluyor. Yani Galatasaray taraftarlarıyla alıp veremediğim bir problem yok yani.
Zaten Lincoln, onlar da seni çok sevdikleri için sana bu sezon müthiş bir forma yaptılar. Şunu bir tutar mısın Lincoln? Önce Lincoln, izin verirsen izlenmesi yasaktır seyircilerine Galatasaraylı taraftarların sana yapmış olduğu formayı gösteriyorum.
Tabii. Tabii.
Lincoln'un yeni forması. Buyur Lincoln.
Ben de çok merak etti şimdi görmek istiyor. Uuu, harika olmuş. Muhteşem olmuş.
Bir numarayı almışlar artık Lincoln. Ya yeni numara bu.
Bir numara. Yeni numara bu sıfır. Sıfır. Yeni numara sıfır. Lincoln çok güzel. Çarpı koymuşlar üstüne. Çok Adnan Polat'a çok teşekkür eder buradan. Rijkaard'a teşekkür eder buradan. Galatasaray çok büyük bir kulüp. Yalnız sıfır var mı ki forma numaralarında?
Seni çok seviyorlar Lincoln. Bütün camia olarak seviyorlar seni.
Lincoln büyük oyuncu. Lincoln büyük oyuncu.
Aynen öyle Lincoln.
Lincoln büyük oyuncu ama ben Galatasaray'da oynamayacak bu sene. Ben gidecek Almanya. Almanya orada oynayacak, Almanya'da oynayacak.
O zaman Lincoln, sana yeni futbol yaşantında başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İzlenmesi yasaktır. Çok güzel bir program izliyor ben sürekli evde olduğu sürece. Galatasaray taraftarlarına burada sesleniyor. Sizleri çok seviyorum.
Siz de beni seviyorsunuz biliyor.
Evet, seni çok seviyorlar.
Forma için çok teşekkür ediyor ben. Bunu saklayacağım ömür boyu.
Tabii. Çerçevelet koy.
Ömür boyu saklayacak ben bunu. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Lincoln'e teşekkür ediyoruz. Kendisine futbol yaşamında, bundan sonraki futbol yaşamında mutluluklar diliyoruz. İyi günler sayın seyirciler.